Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Arsenal oynayacağız. Uzun bir süre video gelmedi. Bugünlük Arsenal çekelim dedik. Ve giriyorum. Bir video çektim gene Arsenal. Nedense kayıt uygulaması üç bin, üç dakikacık çekiyor. üç dakika çekiyor. Önceki videoları sildim. Başlayalım hadi. Kim kimden yerse. Daha yeni başlamış lan bu oyunda zaten. Ben bunu normalde şarkı açarak falan oynuyorum yani. Daha eğlenceli oluyor. Atatürk versus Atatürk. Hop bir gitti. Elimde silah yok. Ne yapayım ben şimdi? Ben iyi oynuyorum normal. Ne oldu ben kim? Aa ben arkadan birini de tutturmuşum. Bu ne oğlum, ben hayvan gibi oynuyorum bu oyunu. Ben adam vurdum. Onu alırsanız benim de silahım düşecek. Şöyle bir şey var. Hop. Hop kırık kırtal atmaya çalışıyorum. Ah tek attı. Head attı çünkü bana. Ha, ortanın yakınındayız. Evet, yarım maç girdiğimiz için çabuk bitti. Ben de biraz dolaşayım şöyle. Hops. Tet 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 tet. Sarsıntı manyası oynayalım. Aynı harita. Aynı harita, gerçekten aynı harita. Ben bunu istiyoruz. Oyun standart seçenler kim ya gerçekten? Standart mı oyun tipi mi olur? on sekiz T L alıyoruz. Bin alsaydık daha çok alacaktık kesin. Daha, daha yeni gelmeme rağmen az adam öldürdük çünkü. Ondan kaynaklı bu. Oo, pompalı mı? Oğlum ben bu haritayı az biliyorum. Hiç oynamadım. Patlayıcı mı lan bu? Vaa! Çok iyi bu. Sadece birine vursam da yeter. Oğlum birine vursam yeterdi sadece lan. Oyunda maviden kimse yok. Ben niye uçamıyorum? Oba çok iyi ya bu. Bayağı iyi bir şey. Çat vuracaksın. Ama biraz daha altına vuracaksın ki uçacaksın. Neden uçamıyorum ben mesela? Onu fark ettim. Hayır, Valorant git. Valorant'ın güncellemesi gelmişti. Hiç uçamıyorum ben. Böyle daha iyi uçuyorum. Al bakayım sen şunu. Al sen şu acı belki. Oğlum buna sadece bununla mı oynayacağız? Millet birbirini yiyor.
Hop. Hoba. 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 Bir de havada tutturuyormuşum değil mi? Oy yalan olur ha. Ne? Ne? Çok çabuk bitti ve adam ne ara o kadar kişi vurdun lan? Bizim takımda kim o? İstecin. Adam yok ki. Bu sen ne ara bu panda sniper? Aha araba geçti lan. Üstümden araba geçti. Allah siz bildiği gibi yapsın. Oyunda üstünüzde araba geçebiliyormuş otobanda. Ben onu hiç fark etmedim uzun süre durunca. Ne bileyim öyle bir şey olduğunu bilmiyordum ki. Çünkü o haritayı ilk defa oynadım. Herkesin ücretsiz takım yok. Bu ne? Herkes tek mi? Bu nasıl bir harita oğlum? Herkes bir şeye geçti. Ha palyaço. Ben değilim palyaço. Kaçmam lazım yani kısacası. Palyaço kim belli oluyor. Palyaço kim mesela şu an? Bilinmiyor. Bıç. Palyaço mu varmış burada? Ben mesela üç alıp vur, vurma değil de ben biraz kaçma oynayacağım. Bu ne oğlum ya? Elime verdi silaha bak. Hadi o. Onu vurdular mı? Helal. Bak bak nasıl geliyor. Yılana bak sen yılana. Lan lan. Hayır. Hayır. Vurmamam lazım. Ah be. Çok kötü bir şey bu. Çok zor oğlum. Baya hayvan gibi koşuyoruz. Baya hayvan gibi koşuyoruz zaten. Bu ne? Fark ettiyseniz baya hayvan gibi koşuyoruz. Vay oğlum gel palyaço enfeksiyonu kadar kötü bir mod yok var mı bu oyunda ya? Çok kötü. Sarsıntı. Ee, bura. Dört takım. Tamam işte. İki takım. Niye iki takım ya? İki takım çok kötü. Hiçbir zaman iki takım seçilmiyor. Hadi. Hadi üç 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 üç. Çıktım çıktım çıktım. Oğlum garip garip silahlar vardı. Adam yok lan. Evin içinde biraz adam olur diye düşündüm. Head head head. Head atarlar adama direkt. Para gibi dökülüyor benim vuruş efektim o çünkü. O ayarladım. Allah! Hayır! Gir içeri. Kaldığım yeri görüyor musunuz mu? Tehlike. Hop. Ben azıcık az zıplama oyunları oynamadım. Yatır. Yat yat yat. Ah be. Çok sonradan gördüm adamı. Bu ne lan? Mızraklı bir şey.
Salak ya. İki et attım zaten. Nereye kaçıyorsun? İki et attım. Nereye kaçabileceksin? Akıl oyunu. Akıl oyunu. Akıl oyunu. Çözer kardeşim. Akıl oyunu ya. Biraz aklınızı kullansanız keşke. Buradan gelmeye çalışıyor. Akıl oyunu. Oradan ben bıçakla zıplayamıyor muyum sanki? Yaptığım şey şu ha. Bıçağı aldım. Oradan oraya. Bıçağı aldım. Oradan oraya zıpladım. İçeri zıpladım yani. O kadar kolaydı. Hayır. Hayır. Öldürdüm. Ha, sekiz canım var. Çabuk onun canını almam lazım. Elimde silahla geleceğim. Bundan sonra silahsız niye kötü oluyorum ben ya? Bunu alan bulacağım. Aa, kırabiliyormuşum. Hop. Ne adam var. Adamın geleceğini nereden anladım. Ne, arkamda mı? Yok, bu o değilmiş. Bu farklı bir. Bu ne ya? Çok şey silahlar gelmeye başladı. İyice antik kuntik. Ben şuradan bir aşağı atlayayım. Hemen şuradan. Hop, oradan gideceğim. Hop hop. Hop. Ben az zıplamalı oyunlar oynamadım ya. Ne yapıyorsun acaba salak? Birini yüzdürüyorlar. Yüzdürür gibi o ne ya? Çok zor şu an. Benim önüme adam akıllı dümdüz önüme adam çıkmıyor ki. Hep zıplıyor, vuruyor, bir şeyler yapıyor mesela. Biri uçuyor. Kim oğlum? Görüyorsunuz, uçurmuyor yani. Bununla ben adam alırım. Bu şarjı bir şey. Adam R P G attı. Adam R P G attı. Ne yapayım ben ona şimdi? Aha, takla <laughs> uçurdular onu da. Adam bana R P G attı. Evet, taktik uygulamış o da. Ben de buradan giderim. Adam var. Az bok oynamadık yani. Adam var burada. Hadi çok kolay olacak. O mouse şu an dönmüyor. Refleks de uygulayamıyorsun. Oğlum vurma nasıl ya? Çok şey bunlar. Zor vuruluyor adam. Nedense mesela şu an mouse yetkisini kaybetti sanki. Bak saklandım. Aa, vurdum. Ben de vurdum ama. Ben bombele. <gasps> Oğlum bura niye böyle bir yere çıkıyor ya? Ya. Hayır, düşmeyeceğim. Hayır. O, o sözünü yemek istemiyorum. Beyler yardım edin. Burada kaldım. Oba. Böyle ya. Kaldım aşağıda. Yarım saat adam arıyoruz. Aa, gölle bak. Kıza bak. Oğlum siz niye ölmüyorsunuz? Vurdum vurdum vurdum. Alın şunu, alın şunu.
Hadi bakalım. Şu an oyunun seslerini de kapatmak zorunda kaldım. Video oynayacağım. Videoda oynayacağım için. Adamdan göremiyoruz ki ya. Tam vurulma şey gibi düşmüş. Hiç kimse bir şey göremedi adamdan. Ben şuraya bakarak gideceğim. Adam niye çatıya uçurdunuz? Ben bir mermi. Bu ne lan? Ne takıyor bu bunu? Pervazından bir şey. Ne? Havaya yapıştık gene. Oğlum adam yok. Ama nasıl o kadar kişinin arasından beni tutturdu? Gerçekten ya. Böyle mi oynayayım illa bu oyunu? İlla bu oyunu şöyle mi? Ne? İlla yani bu oyunu şöyle mi oynayalım? Nasıl oynayalım? Nasıl istiyorsanız. Oy! O head mi patladı? Uu, o inerken edi çok manyak patlatmışım ona. O head neydi be? Şaka gibi head attım az önce. Hop. Arkamda önümde adam yok. Bir buradan. Atatürk. Ah. Arkam. Ya bak bu çocuk hep beni arkalıyor. Bu nasıl bir şey? Tutma, hiç tutmadım silahla. Oha ama. Öyle bir koydu ki üç yüz metre uçtum. Bir beş. Füze çektim. Yok artık. Değil mi? Var artık. Yok, yok artık değil mi? Var artık. Böyle uç, uçmak diye bir şey var. Adamın hayatını kurtardım. Az daha maç bitiyordu lan. Golden Knife çeken vardı çünkü. Hops, akıl oyunu. Zan! Yes be! Son andan oyun çevrildik. Şuradan atlayalım hemen aşağı. Burayı çözdüm ya. Bura kolay. Lazer etiketini bu ne? Yeni harita ilk defa gördüm. Başım dönüyor çok iyi. Başım dönüyor, eğer tabanca oynarsanız şey geliyor. Yani ne diyeyim size? Double jump geliyor oyuncuya. Çift zıplıyor yani, öyle söyleyeyim. Altına zaten füze atsan uçuyorsun gidiyorsun. Burada altına füze atsan adamların direkt soydun diyelim, öyle söyleyeyim. Çıkan olursa vallahi tararım. Ama ne? Bu nasıl bir silah lan? Adamları tek atıyor birbirine. Railgun. Oğlum iki kere headshot attım adama. Biri bıç yedi.
O paraladım. Hoba nereden geliyorsun oğlum, öyle zıplaya zıplaya gelir mi önüme? Bu nasıl bir silah? Famas. Hop. Niye tekli, niye tekli A K lan bu? Oyunda tekli A K diye bir şey mi var? Elimdeki silah tekli A K. Tekli A K mi olurmuş lan? Tekli A K var bende. Bir, bir Dragon muydu lan o acaba? Tam bilmiyorum, görmedim silahı da. Tekli A K gibiydi çat. Hadi bakayım. Beni nereden vurdu bu? Altımdaymış ya. Hadi bakayım. Öyle her gelene tak tak vurmayacaksın. Böyle laps diye koyarlar. Laps koydum, tıp yol aldım. Haydi bakayım. Ah be. Adam beni Mevlana <laughs> yaptı silahla. Mevlana'dan ders aldık. Ya ama neden arkalarsanız bir kişi yap ya. Beni arkalayan da arkalanıyor nedense. Ben bir an şöyle bir şoka arkaya dönüş. Şok arkaya dönüş. Aha burada adam var. Burada adam var. Oğlum onu vuruyormuşum bir de. Ay ne şey olurum. Oğlum bu arada bütün mermi çok yakından geçiyor adamın. Oğlum bu silah ne? Bu kadar ağır silah mı var? Nereye düştü o gerizekalı? Bir tuttursam ölebileceğim. Oğlum bu çok kötü silah ya. Bir bir sıkıyor. Oto da değil. Ya şöyle yani. Şöyle göstermek gerekir. Böyle. Kurmalı lan silah. Hem susturucusu var ama kurmalı. Yani şey böyle. Yeni model ama eski model ama kurmalı. Bakın fark ettiyseniz. Kurmalı. Allah pompalı mı bu? Ben şuraya kendimi safe alabilir miyim? Hiç güvenli hissetmiyorum çünkü kendimi. Şurada pus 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 pus. Pus. Pustuğum yeter lan deep loves. Bu ne silah lan? Oğlum orada adam olsa manyak bir kill show yapardım. Burada adam var. Bu nasıl sıkıyor? Oo, bir kodumu oturtacak silah. Bir tane kodurtmam lazım sadece. Oğlum bir tane otursun artık şu adama. Kardeşim bu suçum bende değil. Ben tutturamıyorum veya. Railgun suç. Suç! Lan ben bir adam öldüreyim. Kurtulmak istiyorum şu silahtan. Oyunun en prosunu öldürmem peki. Hemen şuradan can topla. Ölüyoruz.
Ölüyorum. Bir et. İki et. Bu ne oğlum? Bu ne? Bu silah değil. Bu silah değil. Gerçekten silah değil. Over. Az önceki silah değildi bu arada. O nasıl silah lan? Öyle silah mı olur hiç? Oy, head head indirdim havada. Adam havada head head indirince öyle oluyor demek. Bir bizi mi arkaladı ne bileyim. Öyle bir hissiyat geldi bir an. Oo. Bizimkinin birinin kellesini bana kadar gönderdiler. Oğlum adam var lan buralarda. Ah be, alıyordum lan seni. Mızrak ne lan? Beni mi öldüreceksin? Ne yapıyorsun kardeş? Dit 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 dit. Tabanca, tabancalardayız. Matrix. Ruins, takım, manyak. Manyak işi lan. Aa, önümdeki adam nasıl öldü, havalandı? Aa, sunucudan ayrıldı. Ne oldu? Niye ayrıldı bu? Çok kolaydı normal. Niye ayrıldın ki? Tak tak tokatlıyorduk işte. bin altı yüzlük hiçbir şey çıkaramıyorum ben nedense. Bir tane daha senden açacağım. Bundan önceki şeyde açtım. Çık. Tık tık. Aa, kelebek çıktı lan. Çok iyi. Normal silahımı daha çok seviyordum. Bir tane tabanca bıçağım vardı. Klasik bu ne? Tava vardı. Artık kelebek var. Kelebek çok daha iyi. <laughs> Ben kelebekle yedi yirmi dört oynarım oyunu. Bir oyuna başlayalım da. Ben mavilere gidiyorum bu sefer. Aa, çok sıkıntı oğlum bu maç. Adam nasıl geldin lan sen buraya? Doğum sendromun mu var, o ne? O nasıl bir zıp zıplık? Bu nasıl şeylik ya? Ben ma Ben nereye düştüm? Adam olan bir yere değil. Adam oğlum bu ne? Tabanca dedik. Sniper seçmiş adamlar. Nişancı. Hoba! Uuu, harcıyorum milleti. Oo, o nasıl vuruş lan? Adam nasıl o kadar zıplıyor ya? Bu silah niye bu kadar yavaş dostum? Tostum. Bu silah o kadar yavaş ki. Silah o kadar yavaş ki tek atıyor ama. Yavaş yavaş gitmek ne haddimize, tek atıyor. Yavaş gitsin ama tek giden silah olsun. Yavaş giden ama tek at. O nasıl vurdu beni? Direkt head atmış. O da öldü. Gene burada dedim ki. <laughs> Gene bizimkilerden biri harcanacak kesin. Öl lan. Allah Allah, niye ölmüyor bu ya? Sinir oldum. Gel şimdi. Yat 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 yat. Yatlar katla, paraları katla. O kelebek çok iyi duruyor lan kelebek. Ay, kelebeği bir döndüreyim. Ops, çok iyi. Öyle dip dibe gelirseniz olacağı bu.
O iç içe gelin mi diyor lan oyun size? Onu vurmuşlar zaten. Ben sana dönemedim ama. O kadar tak tak adam vuruncaya kadar nasıl döneyim? Kelebek çok iyi. Kelebek bayağı iyi. Hayır adam beni vursun. O değil, kelebek çok iyi lan. yedi yirmi dört şurada izleyebilirim. Çok iyi kelebek. Hadi biriniz çıksın da laps diye vuruyorum kafasına ölsün. Abicim ne ara çıktın? He, kuleye çıkmışlar. Dur bir dakika. Uçan birisi. Uçan. Uçan keklik. Oy, havada head. Havadaki adama head attım lan. Ay çok iyiydi. Oğlum adama dönemiyoruz ama çok kişiye dönemiyorum. Eğimden dolayı. Ama elimde kelebek her yere dönerim. Oy! Ben manyak oynuyormuşum Arsenal'ı. Ben bundan sonra Arsenal'cıyım. Normal bir nor Oy! Hu hu hu. Ben nasıl bir manyak oyuncuyum? Eğim full ette geziyor artık. O derece hani iki üç bir gün oynamama rağmen böyle dönüyorsa benim eğim. Yani beş altı gün oynasam herhalde adı hile olacağım. Bu yanda adam var mı? Var. Oğlum bu kim? Bu kim? Oğlum Allah'ım yardım ediyorum hemen. Yardım etmem lazım. Sen bana bış çektiydin değil mi? Oğlum bizim takım niye bizim yeri savunmuyorsunuz? Adamlar bizim yerde dolaşıyor. He, et attım ya ben buna. Nasıl sinirleniyor izle. Gördün mü? Öyle. Çok sinirlenmeyeceksin işte. Aa. Aa. Oy. Oy. O neydi? Oo, çok iyi vurdum bu arada. Gerçekten gördünüz mü? Zıplayan adam. Zıplayan adam benden head yiyorsa. Oğlum ben bunu görmüyorum bile bu arada. Bu da benim gibi oynamaya başlamış. Normal bu duruyor, duran adam lan bu. Abi adamın. Bışlarım lan ben seni. İstesem bışlayabilirim bu arada onu. Vururum yani, öyle bir şeyim var benim. Fantezim. Hadi bakayım. Hadi bakayım on beş kilo, ağlama ağlama ağlama. Ağlama. Saplarlar, sapla sapla. Ateşli parti. Parti parti. iki üç iki üç. Üçlü haritada dolanalım biraz bışla. Yeni bıç. Of çok güzel lan bıçak. Harita çabuk değiş, çabuk değiş, çabuk değiş. Bıçak çok güzel. Bayağı iyi güzel ama. Bayağı tatlı silah. Yeni şey açtım dükkanda. Kutu açmam lazım benim. dokuz yüzlük açtım. altı yüzlük. Aa, bu kart kasası ne? Efsanevilik çok nadir ya. Bu ne? Çok az bir şey çıktı.
Nereden alıyoruz lan biz bunu? Neyden açıyoruz hocam biz bunu? Ne lan bu? Ne verdi bize? Varsayılan. Kelebek. Oha lan bende ne kadar çok şey varmış. Bu nasıl bir tip? Oo çok iyi. Ben bu tipim artık. O değil de. Bana bir kart verdi. Ne kart olduğunu çözemedim. Kırmızıdayım. Allah'ım silah. Troll silahlarını mı oynuyoruz biz? Ben bununla nasıl adam vurayım oğlum? Vurmuşum ama bir şekil. He biz... Pardon benim kafam gitti bir an. Ben kırmızıya ateş ediyorum. Eğer düşman olsaydı hediyeliydi. Het gittiydi direkt zaten. Hadi bakayım. Ah be. Tutturamadım be. Sen niye öyle ıvır ıvır gelmeyi tercih ediyorsun acaba? Benim topum nereye gidiyor lan? Oğlum benim top niye falso aldı az önce? Aa görüyorsun yani. Şeylik bunu içerir. Oğlum ben bu topla nasıl adam vuracağım onu düşünüyorum. İçeri atsam. Yeah yeah. Oho bu çok sağlam bir silah. Bundan bana bir adam salayım. Adamı yakıyorum direkt. Adamı kaldırıp yakıyorum. Kül ediyorum yani kısacası. Lan tut artık. Bu bıç gibi bir şey mi? Bu ne oğlum? Bıçak gibi yarım saat tutturmaya çalışıyorum. Bu vurmuyor galiba. Oğlum maç ne ara bitti? Bu adam hayvan gibi oynuyor. Oha buralara bile gidebiliyorum. Ne bileyim çok garip geldi bu. Bu ne ya? Büyü kitabı diyor. Adam tutmuyor ki büyüyü yapsın. Silah döndürme. Oo ben burada şarkıyı açıyorum. Tak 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 sağ sol sağ sol manyağım. Oba. Bakın. Çok saçma bir el iş var dedim zaten karakterin. Manyak gibi oyun oynuyorum ara sıra. Level on üç tamamlayalım bugün videoda. Hah ben kırmızı istiyorum. Bu ne? Oha bu ne oğlum? Bu adam öl bu adam öldürmekle kalmaz ki yani. Anladınız siz orayısını. Ben neyim be? Ben nasıl oyuncuyum oğlum? Ben bayağı kolluyum. Ben bayağı kolum var lan benim. Oğlum biraz adam bırakın lan, adamlar bir çıksınlar yuvasından. Oğlum bu ne? Bizim bir, bir sıkıştırdı az önce. Kimse çıkamadı. Bak bak bak. Sanki biz yedik. Tünelden gelecek. İzle. Nasıl tarıyorum. Tünelden gelecek yüzde yüz. Tünele girdi çünkü.
Dedim çünkü oğlum tünele girdi bir hissettim hissettim. Sağımda solumda adam yoktu mu? Adam mı? Karanlık hisset lan. Karanlık hissedin oğlum. Oha adam R P G attı. Hadi bakayım hop. Hadi bakayım. Millet ben dedi dedi. Oğlum siz nasıl geldiniz lan buraya? Helal lan kim düşürdüyse bunları. Adamlar bizim orada çay kahve içiyor resmen. İkisini aynı anda düşürmüş bir de, helal olsun kimse. Aa! Araya çabuk silah geçsem tak tak arka arkaya alırmışım. Şimdi sıçtınız ki. Taramalı mı? Taramalı mı o? Cafer mi lan o? Ne olmuş burada? La bir durun, birini vuralım. Ha! Bu da mı şey yok değilmiş. Bu Kar doksan sekiz gibi bir şey Santa Cruz. Hoba. Hop. Bu ne, bu pompalı mı? Bu ne? Bu neyin nesi anlayan var mı ya? Bu pompalı gibi bir şey galiba. Bu nasıl bir şey ya? Çok garip bir silah. Oo, bu vurdun mu oturtur adamı. Atatürk. Hoba. Het mi? Hez mi? Ya bayıltır adamı. Bayılmaya ölmek sandı herhalde çocuk. Çocuk ölmeye bayılmak sandı, pardon yanlış söyledim. O derece yani. Atlıyor havada head yedi. O bir daha oynamaz. Oyunu sildi bence. Manyak. Havada head yiyen çok manyak ya. Oo, havada havada gene bir head attım, iki kere body attım. Adam tek yemiyormuş çünkü. Bu ne ya? İnşallah uzağa gidiyordur. İnşallah uzağa gidiyordur, tamam mı olmam. Oh. Çok zor işim. Ne? Adam bir şey attı. Full ona gitti takıldım. Bitti mi? Oo, hemen buradan girip böyle hareketler yapabiliyormuşuz. Bugünlük video bu kadar olsun ya. Ne yapalım? Bir tur daha mı? Silah döndürme. Bunu ben kendim oynayayım. Bugünlük bu kadar olsun. Bugünlük bu kadar olsun artık. Maalesef ki. Oyun bir geri çıksın dolaşıp koyalım o zaman biz. Görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.